Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programı ile sizlerle birlikteyiz. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamız bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bugün de İslam ve ilim diyeceğiz, ilimi konuşacağız. İslamiyet'te ilmin önemi nedir, yeri nedir hocam? Onunla başlayalım isterseniz.
İslamiyet'te ilmin yeri çok çok önemlidir. Öyle ki ilk sözü oku diye başlıyor ve kaleme yemin ediyor. Demek ki okumak aynı zamanda yazmak. İslam'ın ilk emri. Kur'an-ı Kerim'de ilmi öven çok ayetler vardır. Mesela Allah, melekler, ilim sahipleri Allah'ın varlığına, ondan başka ilah olmadığına şahit oldular, şehadette bulundular diyor. Allah, melekler ve ilim sahipleri. İşte diye bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ayeti ilim sahiplerine bir ayrıcalık, imtiyaz tanımaktadır. Orada nesne de geçmez bilenler. Neyi bilenler? <clears throat> Yani herhangi bir şeyi bilen bilmeyenden üstündür. Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar zaten bütün konusu ilimden ibarettir. İlim, yani ilk sureden başlayın son sureye kadar hep ilim teşvik edilmiştir. Onun için İslam denildiği zaman akla ilim gelmelidir.
Evet.
Ve İslam kadar ilme önem veren başka bir din de mevcut değildir. Yani ne Hristiyanlıkta ne Yahudilikte ne de diğer dinlerde, semavi olsun, beşeri olsun, hiçbir dinde İslam kadar ilme değer veren yoktur. Mesela Hazreti Peygamber, alimin uykusu ibadettir diyor.
Alimin üstünlüğü benim ümmetime olan üstünlüğüm gibidir. Efendim işte ilmi nerede olsa arayınız. Yani artık sayılmayacak kadar çok bizim kitaplarımızda ilmin fazileti anlatılır.
Evet. Yeri var. Hı hı. Evet, İslamiyet'in de bu kadar önem verdiği ilmin yüceliği, ilmin fazileti çok çok önemli, öyle değil mi hocam?
Evet. Tabi ilme önem verdiği kadar öğrenmeye de
Hı.
yani mutlaka ilim sahibi yetiştirmeli, öğrenci yetiştirmeli. Ve Hazreti Peygamber diyor ki ilim öğrenmek için bir yere gidenlere melekler hep af, mağfiret diler, kanatlarını yere sererler. Yani ilim bu kadar, ilim öğrenmek de dinimizde yüce bir haslettir, şereftir. Onun için okumak ve öğrenmek.
Evet.
İslam bunun üzerine kurulmuştur. Hazreti Peygamber de ne diyor? Ben muallim olarak gönderildim. Öğretmen olarak gönderildim.
Evet.
Ve hep hayatı boyunca da öğretmekle meşgul olmuştur Hazreti Peygamberimiz.
Evet hocam, ilmin zaten Kur'an-ı Kerim diyoruz hep akla hitap eden bir kutsal kitabımız. İlmin kaynakları diyelim isterseniz.
Şimdi ilmin kaynakları derken bu kelam kitaplarında üçtür.
Neler giriyor kaynaklar için?
Öyle anlatılır. Birincisi havası selime dediğimiz, yani beş duyu organlarımız. Bunlarla bir takım bilgiler elde ederiz. İşte bir şeyin siyah veya beyaz olduğunu görerek anlarız. Acı tatlı olduğunu tadarak, güzel, kötü, fena olduğunu bir kokunu koklayarak, işte sert, yumuşak olduğunu elimizle dokunarak, bunlar ilmin kaynaklarıdır.
Hı hı.
Beş duyumuz.
Hı hı.
İkincisi de haberi sadık dediğimiz doğru bir kişinin verdiği haber. O da ilmin kaynağıdır. Ha, görmemişiz, işitmemişiz falan ama duymuşuz. Duymakla diyelim ki Afrika kıtası var mı yok mu? Görmedik ama oradan gelenler bize bahsediyorlar, işte anlatıyorlar. Biz de oranın varlığına, Afrika'nın varlığına inanıyoruz. O kadar çok bir topluluk anlatıyor ki artık onu inkar etmek mümkün değil.
İşte buna da vahiy girer. Vahiy peygamberin getirdiği haber, söyledikleri.
Evet.
Bu da ilmin kaynağıdır. Ama nasıl bir haber olacak? İşte çoğunluğun verdiği bir haber. Yani Hazreti Peygamber'den gelen bir hadisi mütevatir dediğimiz birçok insanlar, cemaat onu naklediyorsa onun artık doğruluğunda şüphe edilmez. İşte Kur'an-ı Kerim indiği günden günümüze kadar gelmiştir. Bu ilmin bir kaynağıdır. O da mütevatir yoluyla gelmiş. Yani her asırda, hiçbir asırda karşı çıkan olmamıştır. Bu Allah kelamı değildir diyen olmamıştır. İtiraz eden olmamıştır. Hep Allah'ın koruması altında bize kadar gelmiştir. Demek ki bu da vahidir. Vahiy de ilmin bir kaynağıdır. Bir de üçüncü kaynak da akıldır.
Evet.
Yani duyularımızla bildiklerimiz var, aklımızla kavradıklarımız var. Bir de vahiy ile öğrendiklerimiz var.
Evet.
Bunlar ilmin temeli ve kaynağıdır.
Hı hı. Aslında en son hep bahsediyoruz, aklımızın gerçekten yattığına inanalım. Bunu bir ilim insanı da söylemiş olsa en son aslında bizim sağlayıcımız akıl mıdır hocam? Bu ilmin kaynaklarının birbiri üzerinde bir üstünlüğü var mıdır?
Yani tabii şimdi şöyle, akıl tabii Allah'ın verdiği en büyük nimettir insanlara.
Evet.
Ama akıl da çeşit çeşittir yani bir aklı maaş var mesela, dünya işlerini düşünebilen, kavrayabilen akıl. Bir de efendim uhrevi işleri düşünen akıl. Bir de her ikisini, yani selim akıl diyoruz buna. Selim, sağlam bir akıl.
Hı hı.
Selim, sağlam bir insanın efendim hiç kimsenin de itiraz edemeyeceği bir düşünceyi ortaya koyduğu zaman o kabul edilir. Ama aklı selim olmak şartıyla. Hani bazı insanlar da bir şeyler söyler ama deli saçmasıdır der geçeriz. Öyle değil. Bir de akıl vahiy ile teyit edilmesi lazım. Yani vahyin de onu, vahyin desteklediği bir akıl var.
Hı hı.
Şimdi kimi insan der ki günümüzde çok rastlıyoruz. Biz vahye inanmıyoruz, biz akla inanıyoruz.
Akıl ayrı, vahiy ayrı diye düşünen insanlarımız var. Bunu da zaman zaman kitaplarında yazıyorlar, işte basında okuyoruz, konuşmalarında dinliyoruz. Bunlar fevkalade yanlıştır. İslam dini akla hitap eden bir dindir.
Hı hı.
İslam'da akla muhalif hiçbir şey yoktur. Yani Atatürk'ün bir sözü var, diyor ki, kainat Allah'ın yarattığıdır, fiilidir. Kur'an-ı Kerim de onun sözüdür. Allah'ın sözüyle fiili arasında bir çelişki olamaz. Yani söylediğiyle yaptığı arasında bir çelişki olamaz. Onun için bizim dinimiz en mükemmel bir dindir. Çünkü akla ve mantığa tetabuk etmektedir.
Hı hı.
Yani akıl ve mantığa zıt, ters düşen hiçbir şey Kur'an'da, dinimizde yoktur.
Hı hı. Hı hı. Aslında bu üç kaynakta her biri birbirinin bir anlamda sağlayıcısı, destekleyicisi konumunda.
Tabii sağlayıcısıdır. Şimdi mesela akıl duyularımıza göre bir hüküm verir. Suyu görüyorsunuz, bu işte bu nedir? Sudur. Tatlı mıdır, ekşi midir, tuzlu mudur? Bunu tattığınız zaman anlıyorsunuz. O zaman akıl da ona göre hükmünü veriyor. Bu su acıdır diyor. İşte bir şeye bakıyorsunuz, bu kırmızıdır veya siyahtır.
Evet.
Siz görüyorsunuz, akıl da ona göre hükmünü veriyor. Diyor ki doğrudur. Yani akıl bir noktada hıssın, yani duyuların mahkumudur.
Hı hı.
Duyular nasıl hüküm veriyorsa akıl da ona göre hüküm verir.
Evet.
Akıl, yani duyularımız ne diyorsa akıl onu uygular, onu onaylar.
Hı hı. Evet. Yani herhangi birini yok saymak, evet.
Şimdi vahye gelince vahiy ile akıl, vahiy akla hitap eder.
Hı hı.
Ama vahiy akla yol gösterir. Yani şimdi karanlık bir yerde göremezsiniz.
Evet.
Bir ışık lazım. İşte vahiy o ışıktır.
O ışık.
Aklın önünde bir ışıktır.
Hı hı.
Onun ışığıyla, onun aydınlığında akıl düşünmeli, tefekkür etmeli ve bir takım buluşlar ortaya koymalıdır.
Hı hı. Evet. Yani bunlardan herhangi birini yok saymak da yanlış. Mesela az önce söylediğiniz örnek gibi ben gözümün gördüğüne inanırım demek de yanlış.
Ha, onu derse ki bir adam, ben gözümün gördüğüne inanırım derse o, yani ben hayvanım demek istiyor.
Diğerlerini reddetmiş oluyor aslında. Hı hı.
Çünkü hayvan gözünün gördüğüyle inanır.
Evet. Aklını yok sayıyor.
Akli muhakeme aklı yoktur.
Hı hı.
Muhakeme yapamaz.
Evet.
İnsanın özelliği nedir? Gözüyle görmediğini aklıyla bilmesidir, muhakeme etmesidir.
Evet.
Ha, bu da işte vahiy ile aklın bir ilişkisi vardır.
Evet.
Vahiy de akla yol gösterir. Ha, her şeyi akıl kavrayabilir mi? Her şeyi de kavraması mümkün değil.
Evet, bazen kavrayamadığımız, aklımızla anlamlandıramadığımız pek çok kavram da oluyor aslında.
Evet. İşte şeyler vardır. Onun için farklı felsefeler ortaya atılmıştır.
Hı hı. Hocam buraya geçmişken dini ilimlerin sınıflandırılması, ilimlerin sınıflandırılmasına isterseniz geçelim.
Birbirini tutmayan. İlimlerin sınıflandırılması, felsefeciler ilimleri sınıflara ayırmış. Biruni, işte İbn Rüşd, İbn Sina, onlar farklı farklı böyle. Biz Gazali'nin sınıflandırılmasına bakalım.
Tabii.
Zamanımız fazla olmadığı için.
Hı hı.
Şimdi Gazali ilmin şerefinden, faziletinden, üstünlüğünden kitaplarında söz eder. Ve der ki herkes kendi meşrebine göre bildiği, yani ihtisas gördüğü ilim neyse, ilmin veya bir şubesi neyse budur ilimdir. En şerefli ilim budur der.
Hı hı.
Mesela Kur'an tefsiriyle ilgilenen kimse der ki en şerefli ilim, en yüce ilim Kur'an tefsiridir. Hadisle uygulanan hadistir der. Hukukla uğraşanlar hukuktur der.
Uğraşan. Hı hı.
Herkes kendi mizacına göre, meşrebine göre, aldığı derse göre, eğitime göre kendi sahasını ön plana çıkarmak ister. Gazali bu manada ilimleri ikiye ayırır. Bir şer'i ilimler vardır, yani dini ilimler.
Evet.
Bir de dünyevi ilimler var. Bu dini aslında ilmi dini, dünyevi diye ayırmak doğru değildir. İlmin hepsi makbuldur.
Hı hı.
Hepsi de İslamidir. İslam'ın yani teşvik ettiği ilimlerdir. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değil. Ama Gazali bunu konuları itibariyle ayırıyor. Dini ilimlerden bahsederken onu da iki kısma ayırır. Bir övülmüş olanlar vardır.
Neyi kastediyoruz?
Yani farz olanlar vardır.
Evet. Hı hı. Farz olanlar.
Bir de efendim farz-ı kifaye olanlar var. Bir de mubah olanlar var. Mesela dini ilimlerde farz olanlar nedir? Bir kimse Müslüman olursa, kelime-i şehadet getirirse, yani bülûğ çağına erdi, temyiz vaktine geldi, ona iman gerekir.
Evet.
İman nedir? Şehadet kelimelerini getirmek. Allah'ın varlığına, peygamberin peygamberliğine inanmak. Bunu yapmalı.
Sonra namaz kendisine farz olduysa diyor, namazla ilgili bilgileri öğrenmesi lazım. Hac, zekatla ilgili bilgileri öğrenmesi gerekmez. Çünkü onlarla mükellef değil. Yani neyle yükümlüyse onun bilgilerini öğrenmesi lazım. Namaz kılmak nasıl farzsa, namazla ilgili bilgileri öğrenmek de farzdır.
Evet.
Mutlaka öğrenecek. Namazın sıhhatını, fesadını efendim öğrenmesi gerekir. İşte Ramazan geldi, oruç tutmayla yükümlüdür. Orucunla ilgili fıkhi hükümleri bilmesi lazım. Yani hangi saatlerde oruç tutulur, işte orucun vakti.
Gereklilik neyse hepsini
Ondan sonra efendim orucu bozan, bozmayan şeyler.
haller. Hı hı.
Evet, bunları öğrenmesi gerekir. Şey oldu diyelim, eline mal geçti, mülk sahibi oldu, zenginleşti. O zaman da zekat öğrenmesi lazım.
Evet.
Çünkü zekat verecek. Ne miktar zekat verilecektir? Hangi cins mallardan verilecektir? Hangisinden verilmeyecektir? Bunları öğrenmesi lazım. İşte hacca gitmek icap etti. O zaman hacla ilgili bilgiler öğrenecek. İşte evlenme çağına geldiyse nikahla ilgili dini hükümleri öğrenmesi lazım.
Hı hı.
Mihir nedir? İşte nikah nasıl bozulur? Nasıl sağlam olur? Nasıl efendim nelerden kaçınmak lazım?
Hı hı. Veya gereklilikleri, üstüne düşen görevler, bununla ilgili nelerdir?
Görevler nelerdir? Nafaka teminidir vesaire. Onları da o zaman öğrenmesi gerekir diyor.
Evet.
Bunlara farz olan ilimler diyor.
Hı hı. Evet.
Bir de farz-ı kifaye var. Farz-ı kifaye yani bir kısmı insanlar yaparsa diğerlerinin yapmasına gerek kalmaz.
Hı hı.
Mesela onu da tıp ilmi diyor.
Evet.
Ya bir yerde, toplumda eğer doktor yoksa o toplumun hepsi günahkardır.
Hı.
Mutlaka doktor yetiştirmeleri lazım. Çünkü tıp nedir? Sıhhatla ilgili bir ilimdir. İnsan sağlığı her şeyin üstünde gelir. Hatta ibadetin olması için de yerine getirilmesi için de sağlık gerekir.
Mutlaka bir toplumda olması lazım. Hı. Mutlaka.
Onun için tıp ilmi diyor, farz-ı kifayedir.
Evet.
Bir de matematik. Matematik diyor farz-ı kifaye. Yani bir toplulukta, bir ilçede diyelim.
Hı hı.
Eğer bir matematikçi yoksa, bir doktor yoksa o ilçenin hepsi günahkardır. Mutlaka Matematikçi vesaire yetiştirecek.
Hı hı.
Bunların dışında sanatları da farz-ı kifaye hududuna getiriyor. Mesela terzilik, işte kan aldırma, o zaman hacame var.
Hı.
Hacamat diyorlar şimdi.
Hacamat, evet.
Ve işte bunun gibi işte fırıncı, bilmem esnaf çeşitlerinin hepsini alın. Bunlar da diyor farz-ı kifaye hududundadır. Halkın ihtiyacı olduğu kadar terziye, efendim <clears throat> fırıncıya ve diğer esnafa ihtiyaç vardır.
Hı hı. İhtiyaç var.
Bunları da böyle değerlendiriyor. Diğer şeylere gelince, ilimlere gelince mesela işte kelam ilmi vardır, felsefe vardır.
Evet, diğer ilimler deyince neler?
Bunları mubah olarak sayıyor.
Hı.
Gerçi kelamcılar der ki en büyük ilim kelam ilmidir. Çünkü Allah'ın zat ve sıfatından söz edilir.
Evet.
Ama bunlar kelamın içerisinde felsefe de vardır tabii. İşte bunlar da öğrenilmesi de bir şey yok, bir sakınca yok. Mubahtır ama farz değildir.
Hı hı.
Yani bir insan, her insanın kelam ilmini bilmesi veya felsefe bilmesi farz mı? Değil.
Evet.
Mubahtır. Evet, bunları böylece ayırıyor Gazali.
Evet, bunlar dışında kalan mesela astroloji gibi daha böyle güncel bilimler, ilimler var.
Ha, o iş,
Onları hangi konumda ele almak gerekir?
evet, işte Gazali bu şeyde de sizin dediğiniz gibi bir de övülen ilimler var, yerilen ilimler var.
Hı.
Yani öğrenilmesi gerekti olanlar var. İşte bizim söylediğimiz.
Evet.
Bir de yerilen ilimler var.
Yani uygun bulunmayan anlamında.
Mesela şimdi yerilen ilimler dediğimiz işte sihir, büyü yapmak için efendim bir şey öğrenmek, gidip herhangi birisinden bu konuda ders almak.
Ha, evet. Hı hı.
Bu makbul bir ilim değildir.
Değil, evet.
Veya yıldızname. Yıldıznameler vardı eskiden. Şimdi de vardı yine.
Fal gibi diyorsunuz.
Bakıyor işte ondan efendim sizin geleceğinizle ilgili fal.
Ha, fal yani aslında.
Fala bakıyor, geleceğinizle ilgili bir takım şeyler ortaya atıyor.
Bir takım çıkarımlarda şu olacak, bu olacak gibi.
Bunları <clears throat> zemmediyor. Yani ne demek?
Uygun değil.
Eleştiriyor.
Hı hı.
Yermekte bunlar yerilen ilimler diyor.
Evet.
İşte buna benzer diğer şeylerde tılsımlar var mesela.
Hı.
İşte remil atma var.
O nedir?
Eskiden mesela Sultan Mahmud döneminde olmuştur bu.
Ha, zar atma gibi mi? Zar atma mı?
O remil yok, böyle bir bilgidir o da.
Ha.
Yazarlar, çizerler.
Evet.
İşte onu böyle oklarla moklarla efendim savaşa gidilsin mi gidilmesin mi?
Hı hı, anladım.
Padişahım savaşa gitmeyiniz. Niye ben remil attım? Orada iyi görünmüyordu.
Hı.
Orada yenileceksiniz, mağlup olacaksınız, gitmeyin.
Yani kaderini böyle remüle, fala bağlayanlar vardı.
Hı hı. Bu da aslında aklı, evet.
Geçmişte müneccim başları vardı mesela şeyde, Osmanlı'da.
Evet.
Yıldız, yani yıldıza bakanların başındaki adama da müneccim başı derlerdi.
Hı hı.
İşte o diyor ki yıldızlara baktım ben, savaşa gitmeniz iyi olmaz. Hatta bir Almanya'dan general gelmiş. Bunu görünce bırakmış gitmiş. Yani askerlere eğitim vermek için gelen general bunu görünce kaderini yıldıza bağlayan bir devletten bir şey olmaz demiş, terk etmiş.
Hı hı. Aslında burada bir nevi aklı iptal edip değil mi? Onu göz ardı edip tamamen tesadüfi bir şeye, evet.
Evet, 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 tılsıma bağlıyor. İşte bir takım oyunlar vardır böyle, insanların göz boyayıcı bilgiler falan. Mesela bu Hindistan'da hala var, onlar yaşıyor. İşte bunları kale almayın diyor şey.
Evet.
Ha, öğrenilmesinde mahsur var mı? Diyor ki onlardan sakınmak için öğrenebilirsiniz.
Hı.
Yani şerri de öğrenin, şerre düşmemek için öğrenin.
Evet.
Yani tehlikeli bir şey, onu da öğrenin. Niye? Kendinizi korumak için onu öğrenin. Tehlikeye düşmemek için öğrenin. Ama bunları uygularsanız bir başka insanlara,
Hı hı.
bu konuda düşüncenizi işte onları etkilerseniz, o zaman bu iş caiz olmaz diyorlar.
Evet. Bunun biraz sakıncalarından da son artık programımızın sonuna geliyoruz. Sakıncalarından da hocam bahsedelim. Yani evet uygun olmadığını söyledik ama ne gibi sakıncaları olabilir?
Sakıncalar işte insanları etkiler.
Etkilemek.
Mesela falcı falan, gaybi Allah'tan başka kimse bilmez bizim inancımıza göre.
Hı hı.
Gelecek bizim için meçhuldür ancak Allah bilir.
Bilinmez, evet.
Ama o sizin geleceğinize ait iyi veya kötü bir haber verirse siz ona inanırsanız psikolojik yönden de rahatsız olursunuz.
Evet. Belki ona göre farklı bir şeyler yapacağız.
Evet.
Aklımızda olmayan.
Tabii tabii. Yani Hazreti Peygamber ne diyor? Fal için fala inanan Muhammed'e indirileni inkar etmiştir.
Evet.
Ama hayır falı ayrı. Hayır falı nedir? Birisini görüyorsunuz, ona işte üzüntülü de olsa onu teselli ediyorsunuz. Güzel şeyler söylüyorsunuz. Morali düzeliyor.
Hı hı.
Buna fali hayırdır. Öbür fal o insanı yese, ümitsizliğe götürür, felakete götürür.
Anladım. Şey gibi mesela biri hasta, işte şifa diliyorsunuz, her şey güzel olacak merak etme gibi telkin edici sözlerde bulunmak.
Tabii o hayır falı diyor.
Evet.
Öbürü de kötü fal. Mesela ben rastlamışımdır o yıldıznameye bakıp da oradan bilgi verenler.
Diyor ki işte sen hanımın ölecek diyor. Ondan sonra sen bir hanımla daha evleneceksin. O da ölecek. Hatta 4 evlilik yapacaksın. 4'ü de ölecek. Şimdi bu dediği zaman adamda bir psikolojik rahatsızlık meydana getiriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yahut işte baban ölecek, annen ölecek, bilmem böyle insanı üzecek hadiseler, evet.
Yani insanı aslında kötü hale sokacak haller.
Ha bunların aslı var mı? Aslı da yok yani. Bir şey çıkmaz ama insanı şeye kaptırır.
Evet. Evet, olumsuz yönde etkileyebilir.
Ümitsizliğe kaptırır.
Evet hocam, çok çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Estağfurullah.
Değerli izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Farklı bir bölümde tekrardan karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.